Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta internet kafemizi kuruyoruz. Oyunun linkini ya da şeyini koyacağım açıklamalara. İsteyen oynar. Welcome to my internet cafe. Benim internet kafeme hoş geldin. Devam. Çekiç golüne tıkla. Tıkladık. Now press the table button. Masa butonuna tıkla. Tamam, tıkladık. Masayı al. Tamam, aldık. Şimdi bunu istediğin bir yere koy. Ben şu köşeye koyacağım. Şöyle. Aa, arkadaşlar bakın prize taktık bile. Sonra sandalye düğmesine tıkla ve sandalye. Sok şuraya sandalye. Girmiyor. Ha. Şöyle sok. Sonra bilgisayara gir. Kasa. Koy şunu şöyle. Sonra monitörü al. Koy. Monitörde internet kafe için kötüymüş. Sonra mouse'umuzu koy. O arada çok boş yer yok. Heh, şöyle koyduk. Sonra şuraya tıkla. Bakalım ne var. Bunlar ne ya? Ne yapacağız? Ha, çevirebiliyoruz. Okey. İlk anakartı alalım. Ve takalım. Sonra ne var? RAM'imiz var. Bir tane RAM'i takalım. CPU'ya geçtik. Hemen şunu da şuraya. Ve tıkla. Hayır hayır, çıkarmaymış bu. RAM. RAM. Alo. RAM. RAM gitti. RAM yok. RAM. Tamam, güzel. Şimdi şuna tıkla dedin. Şuradan Robux'lu şeyler. Ha. Şuraya tıkladığımızda markete gidebiliyor musun? Tamam. 5000 dolar verdi ve devamı bizim işimiz. Şimdi ilk önce en baştan güzel bir bilgisayar yapalım. Herhalde şu. Ha, masa sandalye, doğru, bu da lazım. Ha, leveller var bir de bu oyunda. Şunu al bir tane. 125 para, oha. Al şunu.
Sonra ne var baya? Güzel. Şunlardan al birkaç tane. Tamam. Birkaç tane aldık. Sonra bir tane halı alınmıyor. Aa, Numaçeri şeyleri var lan. Bir tane alayım. Paramızı ödesek mi? Ha, burada güzel şeyler varmış. O level bayağı bir şey istiyor. PlayStation logoları. Bende PlayStation var zaten. O zaman satın al. Bilgisayar kasası falan nereden alıyoruz? Ha, ışık varmış. Bilgisayar kasası burada yok. Aa, şurada hardware var. Aynen burası. Al şunu. Bas. Kasa. Bas. Keyboard. Siyah keyboard istiyorum ama neyse bu da olur. Sonra şey al. İşte bilmem ne işinden. Neydi bu? Ha, monitör. Kulaklık al. Mousepad al. Ha, VIP in. Aşağı in. Ha. CPU al. Bir tane. Ha, GPU'ymuş. Bir tane soğutucu al. Şuradan şimdi CPU al. Şuradan motherboard al. Neredesin? Ha, fan, RAM ve PSU. Fan 3 tane al. 2 tane de şundan al. Bir tane de şundan. Satın al. Ve eski evet yani yere dön. Ve bas. Masamız hemen şuraya sıkışmıyor. O zaman şu da şöyle olsun. Bastık. Sandalye al koy. Furniture misk. Heh. Şuraya numaçar şeyi koy. Dur ya, büyütme var mı? Polat. Şuraları büyütme yok mu lan? Ha, var. Al. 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 O pahalı. Tamam, aldık alabileceğimiz kadar. Sattım değil mi? Oh, satmamışım.
Şimdi şunu şöyle koy. Heh. Green. Bayağı almışız. Aa, level atladık. Heh. Hayır. Aynen. Şu duvarları bir de siyah yapabiliyorsak. Tak şunu. Şöyle. Şöyle sığmıyor. Şöyle tak. Şöyle tak. Şöyle koy. Şunu burayı kendi odammış gibi düzenleyeceğim. Benim o kadar büyük değil ama. Odam bu kadar büyük değil ama. Yani ben de böyle bir odam olsun isterdim. Yeşil istemem ama mavi isterim yani. Mavi bu arada benim en sevdiğim renktir. Şimdi duvarlar siyah oluyor mu diye bakmayı unuttuk. Duvarı seç. Renk seçilmiyor ki be abla. Ha? Hepsini siyah yapacağım duvarın. Kalır. Wow. Siyah. Olan her yeri boya işte.
Neyse arkadaşlar, boş verin siz rengi. Bunu bu arada severseniz bir seriye doğru çeviririz. Ama beğenirsiniz. Beğenmezseniz işsiz gibi diye yapayım ben. Heh, monitör. Şöyle. Benim kasam yok, laptop kullanıyorum ama. Keyboard. Dur dur dur. Hayır. Hayır. Heh. Acaba bu masa daha çok para verir mi? Heh. Heh. CPU. Ha, bunu sonra. İlk önce motherboard. Ya bırak şunu. Heh. Heh, motherboard. Lan. Heh. Tak. Fan. 1 2 3. Soğutucu. CPU'dan sonra. RAM. Bir tane tak. İkinci yok mu? GPU şimdi tak. PSU. Tak. Bitti. Para o iyi. 695 mi? Ne? Şaka yapıyorsun. Harbiden oğlum 195 ne? Niye bu kadar az? Neyse. Heh, topla. Aa, 195. İyi. Ben o zaman gidip bir tane daha yapayım. En azından bilgisayar için eşya alayım. Şimdi mouse'u falan sonra hallederiz. Şimdi bende 900 lira var. Monitör. Tamam. Paramız yetti. Tamam, buna da yetti. 425. Buna da yetti. Buna da yetti bak. Buna da yetiyor. Ama ilk önce RAM alacağız. Kaç para? Ha, 50.
PSU'yu sonra alacağız galiba. Fanlar kaç? Aa, ikinci tier var artık bizde. Her şeyi yok et. En başta. İkinci tier var ya artık bizde. O yüzden daha güzellerini alabiliriz. 3 yok. O. Şimdi ilk önce kaliteli kasamızı aldık. Sonra monitörümüzü aldık. 300 etti. Motherboard'ımızı alalım. Motherboard diyorum. Eğlenceli geliyor. GPU'muzu alalım. Soğutucuyu sonra da alırız. Heh. GPU lazım. Bir tane de ucuz RAM çıkarsak yeterli. Yok be, ucuz RAM mi olur? Satın al. Ve geri dön. Tamam. Şimdi shop'a git. Benim PC'm için. PC. Heh. Şimdi GPU aldık. Hem de şunu aldık. Ah, level 4 açıldı. Level 4 açıldı. Bir tane alsak. Şuradan da iki tane alsak. 222 desek. Şuradan kaliteli PC alsak. Kaliteli alamıyormuşuz. Şuradan bir tane mouse. Tier 2 olsun. Kaç? 691. Bu kadar paramız yok. RAM'dan kaç tane var diye bakarız ya. Yetiyor arkadaşlar. Satın alalım. Böyle yavaş yavaş toplayacağız parayı. Şimdi bizim Furniture'ye gitmemiz lazım. Sandalye kalitesiz de olur. Ama biraz daha pahalı o kadar. O 156, 312. E tamam, bu kadar. Satın al. Dön şimdi. Para toplattırın bana. Şimdiye kadar aldığımız her şeyi takalım bizi. Ha, monitör almışız, kasa da almışız, okey. Monitör, kasa.
Hı, mouse'umuz var. Okey. Şimdi bu klavye, headphone ve şeyden almaya gideceğiz. Mouse'umuz var. Ha, keyboard. O pahalı ama kaliteli. Mousepad yetmiyor. Satın al. Bu kimse artık. Arkadaşlar bu masayı bitirelim. Sonra kapatacağım. Aa, mousepad yok. Mouse da yok. Lan mousepad yok. Kasanın içini doldur. Dur dur. Heh. Motherboard. Fan 1 2 RAM 1 2 3 var mı? Yok. PSU tak. GPU tak. RAM ataktık. Fan, motherboard, heatsink. Heatsink'i taktık zaten, bu yok. Gerek de yok. Çık ha, çık. Şimdi paramız ne kadar var? 755 yeter herhalde artık. Ay yanlış yere geldik. Doğru yere gelmişiz ya. Şimdi Tier 3 şey alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. İki tane değil, hop hop. Oha. Pahalıymış oğlum. Kaç? Ucundan kurtarıyoruz. Alalım ve artık orayı bitirelim arkadaşlar. Tamam. Edit my plot. I place my PC. Nerede bunlar? Bunlar nerede? Nerede lan bunlar? Ben paramı boşuna mı verdim? Harbiden yok. Ben boşuna mı satın alıyorum kardeş?
Ben boşuna mı satın aldım lan? Arkadaşlar neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.